Bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoya e, e, demiş dediğimiz gibi bir haftada e, yüz like gelirse e, bu serinin devamı gelecek.
Onur.
Arkadaşlar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Birkaç kişi izliyor ama hiç abone olmuyor arkadaşlar. İzleyenler var ama abone olmuyorlar.
Onur üç altmış dörtlüğüm var. Tahta.
Tamam. Dur ben bir konuşmamı yapayım.
Hatta dört resmen. Bak.
Tamam bekle, ben konuşmamı yapayım. Arkadaşlar izliyorsunuz ama e, abone olmuyorsunuz arkadaşlar. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz.
Evet ama o sorunumuz var bir tek.
Evet arkadaşlar.
Onur burayı çok kısa yapmıştım ben.
Arkadaşlar Enes Batur'u sevenler ve Batur'u sevenler bu videoya abone olsun.
Yani dar yapmıştım.
Öyle bir laf koydum. Yok ya da öyle olmasın. Ee, ne olsun?
YouTuber'ları sevenler.
Evet, YouTube'u sevenler abone olsun. YouTube'u sevenler. Hadi böyle bir şey olsun. YouTube'u sevenler abone olsun. Ben neden buraya atlayamıyorum? Ama benim canım çok hızlı azalıyor ya. Ne yapıyorsun Yiğit? Bura...
Evi büyütüyorum. Sen bana hiç karışma.
<laughs> Yiğit de evin ağzına koymuşsun.
Onur sen bana karışma ya.
Ben şuraları büyüteceğim.
İşte ben de öyle büyütüyorum. Onur buraya balkon yaparmış bak şöyle.
Yaparız tamam yaparız. Hadi sen evi büyüt. Benim üç tane iki tane kaldı kanki.
Ne? Dur ben sana bir altmış dört, bir buçuk altmış dörtlük atayım.
Attın mı?
Ah, bir tane daha attım.
Ha. Sende kaç tane var?
Dört altmış dörtlük.
Oha. Sanki ben yarısını taştan yaptım, bir şey olmaz.
Tamam. Zombiler mi var?
Oğlum ben yanlış koydum tahtaları bazen. Boş ver oğlum. Tamam yeter bu kadar büyüklük. Bunu hadi. Sende şey varsa.
Balta varsa ben kırarım.
Evet balta varsa. Bazılarını kır yanlış yaptıklarımı.
Senin zaten yanlış yapmadığın şey yok Onur.
<laughs> Oğlum ben yarısını yap.
Onur nereye çıkıyorsun?
<laughs> Ne yapmamı bekliyor?
Ha şuraları biraz daha büyütsene. Dur şu çatıyı biraz kırayım, çok dar oldu.
Dur kanki. Bekle.
Şuraları kırıyorum ben. Çok dar oldu.
Kanki yeni bir tane balkonumuz oldu. Yeni balkonumuz oldu kanki. Sende şey var mı?
Ne?
Ee, kapı.
Bak.
Tamam kapıyı bana ver. Kapıyı ver bana.
Sunucu bağlantısı kesildi.
Niye?
Benim yine.
Yeniden gir.
Bekle lan.
Evet arkadaşlar, şöyle eğilerek yapalım.
Onur çok dar mı yaptın? Ne yaptın?
Ben başka bir şey yapıyorum sanki.
Başka tarafa mı?
Hı?
Ha.
Ben başka bir şey yapıyorum.
Şuraları da şey yapacağım şöyle.
Merak etme, ben onları yaparım.
Ben alta aldım.
Evet, sen haklısın.
Aa, hem alt kat hem de üst kat değil mi?
Evet.
Tahtan yeter mi?
Bilmiyorum, yeter belki.
Ya Onur çatının en yükseğine çıkmışsın.
<laughs> Bana balta lazım. Ama ben buraya nasıl kıracağım?
Burada çatı olsun.
Sen şu, şu çatıyı tamamen düzle, tamam mı? Kır.
Tamam. Bekle. Heh, geldim.
Dur ya bir yanlış koydum.
Ben alt kata gelmişim.
Sanki bir tane odun düşmedi. Ha, düşüyordum lan. Bak şurayı şöyle.
Üst kata geliyorum ben.
Tamam. Üst kata gel. Şöyle yap.
Ha, burada mı açıldık? Açtın kapıyı.
Hı hı. Tamam kanki, oradan çık, oradan çık.
Vay.
Ben orada yapacağım. Ya Yiğit vurma ya. İlla toprakla çıkacağım ya.
Şöyle yapıyor muyuz?
Nasıl?
Böyle mi?
Sen bana bırak. Nasıl? Sen bana bırak kanki.
Ben çok acıkıyorum ya.
Ben de. Şuna bak benimkine.
Sen benden ne istediydin?
Şu çatıyı düzle demiştim.
Tamam.
Oraya çık, düzle orayı. Bir tane baltam varsa ver.
Bir tane var sadece.
Ee, şuraya.
Düzle derken en yüksektekini gibi mi?
Hı hı.
Tamam. Onur bir köylü var.
Hani bizim. Hı hı.
Yeni taşınmış.
Hani. O köylüye ev yap kanki. O köylü.
Var ki.
Tamam.
Bizim Mahmut olsun, Mahmut.
Tamam da onun ismi Mahmut koyalım.
Ben seninkinin bir kat daha üstüne çıkıyorum.
Tamam.
Bir kat hatta.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya.
Çatıları dümdüz mü yapayım?
Aha.
Tamam.
Dümdüz kır geç.
Şöyle mi bak?
Evet, dümdüz kır.
Kırmıyorum lan, yaptım ben burayı.
Tamam. Evet, buranın nasıl bir hal olacağını bilmiyorum. Neyse.
Ama güzel olur yani.
Bence de. Şuraya da bir tane koy. Tamamdır.
He.
Yanlışlıkla başka tarafa koydum ama neyse.
Bak ben şurayı da büyüteyim ya.
Şu ben şu fazla olanı kırıyorum.
Böyle yerleri kır kanki. Arkadaşlar yan yanayız Yiğit'le. Ee,
Bu arada arkadaşlar benim adım Yiğit.
evet Yiğit.
Deminden beri söylemedim.
<laughs>
Çocuklar benim adımı merak etti.
Hayır.
elli iki tane daha oldu benim.
Neyden?
Tahtadan.
Oha abi sen ne yapıyorsun?
Onur bura ne? Sileyim mi?
Hayır.
Şurayı.
Yani. Benim olduğum tarafa gelme ama. Şu köp şu ses.
Onur kediler konuşup duruyor. Sen ki köylüye bir şey yapıyorsun.
Yo.
Galiba.
Yani. O düşüyordum lan.
Onur köylüler yavaşça buraya gelir mi?
Gelir.
Düştüm bu.
Bir tane köylü yaparsak, çoğaltırsak gelir.
Nasıl çoğaltacağız?
Ya bir tane daha köylü gelip çiftleş, çiftleştireceğiz.
Köylüler çiftleşir mi lan?
Evet çiftleşiyor kanki.
Biliyorum da ama nasıl bir şey?
Yani ben de onu çok bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bayağı Minecraft bölümleri var. Herkes çekiyor. Arkadaşlar ama nasıl diyeyim?
Biz küçük yaşta çekiyoruz.
Evet arkadaşlar bir de şey, herkes her şey internetten bakıyor. Biz internetten bakmadık şu an değil mi?
Evet.
Biz hiçbir şey şu an internetten bakmıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu yanda gördüğünüz M işareti var ya şurada, e, yedi elli üç geçiyor. elli geçiyor diyorum ya. İşte o, o dakikalarda işte o uygulamayı e, Play Store'dan, ya boş ver.
Oğlum sen burayı niye açtın?
O Play, Play Store'dan indirebiliyorsunuz ücretsiz arkadaşlar.
Mobizen'i.
Evet, mobizen. <laughs> İsmi mobizen. Bayağı bir YouTube.
İsmi Mobizen vay be.
Arkadaşlar bazı çeken çocuklar hep bunu kullanıyor. Biz de bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bizim başka...
Ama biz yavaş yavaş gelişeceğiz. Bunu kullanmayacağız ilerledikçe.
Evet, ilerledikçe biz bunu...
Ama sizin de yani yorum ve like atmanız lazım. Abone olmanız lazım.
Arkadaşlar bin like gelir mi la? bin. Bak bin like.
Bence gelir. Tabii arkadaşlar bizi kırmazsa.
Arkadaşlar bin like gelsin. Evet arkadaşlar gelin ya. E bana bana.
Odun yok bende.
Nasıl yok? Bitirdin mi hepsini? Ben de yirmi tane kaldı.
Yatakları ben şuraya koyuyorum.
Kanki uyu uyu.
Yatakları ben şuraya koyuyorum.
Uyuyam kanki.
Seninkini oraya.
Dur bekle ben şunları bir düzelteyim.
Benimkini de buraya. Heh. Yatak çok uzak. Uyu.
Dur bekle sen. Bunu nereye koydum lan?
Kanki yatakları bana bırak. Ben yataklara güzel bir şey yapacağım. Çık.
Oğlum bu, bu ne alaka?
Hı?
Bu ne alaka?
Onu boş ver. <laughs> Onu ben kendime yaptım.
Bana da yapar.
Ne yapacağım? Onu yaptım.
Güzel. Güzel. Güneş çıktı. Dur ben şu köylüye bir merhaba diyeyim ya.
Öf hiç.
Boş.
Abi çık.
Ya bir dur.
Özür dilerim.
Oğlum alt kat çok büyümüş lan.
<laughs> Bakayım.
Evet.
Hiç alt kata inmedim çünkü bugün. Oha. Oğlum şu yerleri düzeltem, gel gel.
Anam kapının önünde tavuk varmış.
<laughs>
Yem getir hemen.
Oğlum yem ben nereden bulacağım?
Ya sandıkta vardı.
Git al.
Ya.
<laughs> Oğlum şu anda uğraşamam. Ben şunları düzleyeceğim. Oğlum tavuğu ne yapacağım? Ha. Yani yumurta olabilir azıcık. Ama şu anlık gerek yok ya. Oğlum otuz üç tane odun buraya yeter mi lan?
Örümcek var bir yerde. Suda.
<laughs> Oğlum boş ver ya. Örümceği boş ver. Oğlum benim karnım çok acıkmış lan. Oğlum ciddiyim.
Ben şu lamalara bir bakayım mı?
Senin? Bak. Oğlum benim karnım çok acıktı senin.
Evet.
Oğlum benimkine bak sen. Oğlum benimki çok acıktı. Zombi sesi geliyor bir yerden.
Bu arada Onur tavuk buraya kilitlendi.
Ne? Hı hı. Sen kilitledin mi?
Kendi girdi buraya.
Bağladın mı?
Kendi girdi. Ha bu arada bağlamayı unuttum ben.
Çıktı. Bağla.
Onur kaçırdı kapı. İp ver.
Oğlum şu anda karnım çok aç, yapamıyorum.
Ne alaka? Aman öldürüyorum be ben seni.
Öldü. Kanki orada. Kanki ya of.
Çok acıktım ben.
Bizim şeyimiz var mı?
Onur ben çok acıktım.
Benim? Oğlum sen daha daha az acıktın. Sen bana bak. Allah Allah. Olsun be.
Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor?
Sen de oğlum.
Bana söyle.
Oğlum botlar çok az do do doyuruyor. Oğlum kendimize daha çok yemek bulmalıyız.
Bende bir tavuk var.
Ver onu ustam kanki.
Lamalar, lamalar.
Kanki e, fırın yapalım fırın. Fırının var mı?
Lamanın biri nerede lan?
Bilmiyorum.
İpi var kendi yok.
Hı hı.
Evet.
Oha.
Harbi.
Kaçmış. Öbürküsü yardım etmiş. İpleri ısırmış.
Oğlum ipler orada bağlı.
Hı hı. Uçarak geliyorum. Tarzan yapacağım kendime. Canım azaldı ama.
Oğlum lama dışarıda da yok.
Ne oldu?
Nerede lan bu lama?
Nerede? Oğlum karnım çok acıkıyor ya.
Lama içeride mi sana göre bir bak.
Yo içeride yok.
Veya seninki yok.
He.
Evet.
Oğlum sen yoksa <laughs> yanlış bir yere mi koydun? Oğlum nereden giriyor lan oraya? Nereden giriyor?
Oğlum Onur buradan giriyor. Burada kapı var koskocaman.
<laughs>
Seninki yok.
What? İp nerede peki?
Ben ne bileyim. İpini de kaçırmış.
Kanki bizim şu yeni gelen köylü çaldı sanırım. O köylünün yanına bir giden demirci sanırım o. Demirci kanki o.
Aha.
Evet. Onun mesleğini değiştirelim.
Ne?
Onun mesleğini değiştirelim kanki.
Nerede lan o köylü? Nerede oturuyor? Oha!
Şurada bir... Nerede?
Daha en yukarıda.
Daha şurada mı? Şu kulede.
Hayır.
Nerede?
Burada.
Dur lan. Bir, bir, ben senin. Nerede?
Şurada la.
Dur bekle. Dur lan.
Gel bak, çık buraya. Bak.
Oha biz oraya hiç baktık mı? O kesin oraya yeni bir şeyler yapmış. Biz oraya hiç çıkmadık la. Oğlum nasıl?
Harbi.
Demirci adam. Git bana iki dakika kazmanı versene.
Hı hı.
Bunun mesleğini değiştirelim ver.
Neden?
İşte şeyci olsun. Ee, neydi onun ismi? Ha, çiftçi olsun. Tarım olsun ver. Kazmanı ver.
La bir dur lan. Daha kendim çıkamadım. Çocuk benden kazma istiyor. Canım.
Ben yine buraya bir şey koydum.
Canım iki buçuk.
<laughs> Üç buçuk uydurma.
Evet. İki buçuk.
Hı.
Köylü ne yapıyorsun lan? Oğlum köylü bir yere girmiş.
He.
Orada sokulup duruyor. Dur şunu alıyorum.
Sokulup duruyor derken yanlış.
Demir kesme aletini aldım he.
Al. O demir kesme aletlerinin hepsini al Yiğit. Nerede görürsen. Mesleğini değiştirelim.
Al kazmayı.
Neyse ben de ben ben buldum.
Uğur al kazmayı.
Ben buldum ben buldum. Nerede bulursan kır. Ben bir tane kırdım.
Bak şöyle.
Sen köylüye bak.
Oha!
Ne oldu?
İki zümrütün var mı?
Yo.
Varsa şuna bak.
Oha! Oğlum nerede bulursan şunları kır, taş kır, taş şeylerini.
Bende var ondan bir tane.
Hepsini kır nerede bulursan. Arkadaşlar bu video az daha uzamadı mı lan?
Kaç dakika oldu?
on beş dakika oldu kanka.
Tamam yirmi dakikada bırak.
Yani yirmi dakika olunca bırakalım.
Ama bu örümcek düşüp duruyor lan.
Ya kanka ben şunu gıcık kaptım öldüreceğim.
Örümcek mi?
Yo öldürmeyeceğim. Bana saldırıyor bu. Bana saldırıyor Yiğit. Ben hiçbir şey yapmadım ona.
Hiçbir şey yapmadığım halde saldırdı bana. Oraya sandık yapmışsın.
Evet.
Tam şunları en üstte koy. Dağınık dağınık koyma. Ya git. İnadın inat doğru düzgün koy.
Şu demirci aletini buraya koyuyorum ben.
Evet.
Koyuyorum.
Koy.
Koydum. Dur bir üst kata bir bakabilir miyim?
Bak.
Vay.
Ne oldu?
Muhteşem olmuş.
Hı hı. Bakayım. Ben yaptım ama.
Güzel olmuş lan.
Kanki ben buraya çıkmakla hiç alışık değilim ya.
Zaten. Bu ne alaka?
Ne? Hangisi? Hangisi? <laughs> Onu koydum süs olsun diye.
Onu sen burayı da mı büyüttün?
Nereye?
Sandığın olduğu tarafı.
Evet.
Ama nereden geçeceğiz?
<laughs> Yiğit onu, onu düşünemedim. Ver, ver şeyini. Ver başka bir şey yapacağım ver. Tamam. Kanki buradan geçeceğiz. Çık önümden çık.
Ya bir çık.
<laughs>
Ben odun koyuyorum şuralara.
Tamam buradan geçeceğiz. Buraya, buraya koyacağız yataklarımızı.
Tamam.
Şu an yataklarımız da burada.
Ben ben şu çiğ tavuğu yiyeyim ya.
Mavi benim.
Turuncu benim.
Evet turuncu senin. Evet.
Sandıkta et var mı? Var işte.
Var.
Üç tane kesme aleti mi buldun?
Evet.
Üç tane oldu.
Kanki tamam hadi oğlum kesme aletlerin hepsini boz gitsin.
Niye?
İşte oğlum mesleğimi değiştirem, tarım yapam. Ne olmuş ki şimdi bakalım. Şimdi ne olmuş ki? Merak ettim lan, ne oldu sence? Oğlum şuna doğru bir yol yapam ya.
Benim tek derdim balık olmak. Vay yaptım ben bile.
Ne yaptın? Oğlum hala şey demirci.
Yol. Yol yaptım ben oraya.
Kanki hala demirci.
Hı hı.
Evet hala demirci. Kanki ne bulursan kır. E şey o ta taş kesme aletlerinden ne bulursan kır kanki.
Nerede?
Bul işte bir yerden.
Bu evden mi?
Yani bul.
Bunu burada çeşmemiz de var.
Abi elması neden kabul etmiyorsun? Saçmalığa bak. Zümrüt mü daha iyi elmas mı?
Onu sen burayı niye kapattın?
Nereye? Kapatmışım ya. Parkur king kimi ben? Nasıl bir parkurcuyum oğlum ben?
Parkurda değilsin sen. Bu video güzel oldu.
Arkadaşlar burada bence videoyu bitirelim arkadaşlar. Ee, e, video dışında azıcık bir şeyler yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar hepiniz
Yarın akşamki videomuza
Hepiniz gelin arkadaşlar. Ee, hepinize dur. Arkadaşlar bir hafta içinde unutmadıysanız yüz tane like gelecek. yüz like. Yorumda atabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz oyunu oynayacağız. Brawl Stars olabilir. Minecraft olabilir. Ondan sonra istediğiniz, aklınıza gelen her şeyi oynayabiliriz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar hepinize güle güle ve bye bye.
Çünkü bütün oyunlar var. Ben şu lamalara bakıyorum.
Ve bitti.
Bunların lamanın biri yok.